Allahu Teala Fatır suresinde her kim şan ve şeref istiyorsa bilsin ki şan ve şeref bütünüyle Allah'a aittir diye buyurmaktadır. Yine Münafıkun suresinde Allahu Teala asıl üstünlük ancak Allah'ın, peygamberinin ve müminlerindir. Fakat münafıklar bunu bilmezler diye bildirmektedir. Gazze'de kahramanca mücadele eden mücahit kardeşlerimiz bütün bu 467 gün boyunca devam eden soykırıma rağmen izzetin, şerefin, haysiyetin, onurun müminlere ait olduğunu net bir şekilde ortaya koydular. Çünkü hiçbir şekilde taviz vermedikleri gibi soykırımcı İsrail'in de hedeflerine varmasına tamamıyla engel oldular. İşgalci terör rejiminin tüm gücüyle yerle bir ettiği Gazze'nin yeniden inşası için tüm bölge seferberlik ilan etmelidir. Bölgeye insani yardım ve tıbbi malzeme girişi arabulucular tarafından denetlenmeli ve terör rejiminin engelleme çabalarına fırsat verilmemelidir. Çünkü alışkın oldukları üzere her fırsatta, her imkan buldukları yerde süreci bozma ve sabote etme gibi bir huyları vardır. İmkansızlıklara rağmen direnişe devam ederek Filistin halkının onurunu koruyan tüm Filistinli direniş gruplarının zaferini bu vesileyle bir kez daha tebrik ediyoruz.